Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P K X D'nin yeni introsundaki gizemleri ve yeni introsunu inceleyeceğiz. Bir sürü gizem var diyorlar. Ben de ilk defa göreceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce buraya basmıyorsunuz. Şu, bu, hayır yok. Zaten bir hesabım var. Olmaz, basmıyorsunuz yani. Şuna basıyorsunuz. Yeni oyuncu. Yeni oyuncu tikli. Yeni oyuncuya bastık. Hadi bakalım. Yüklenirse. Şöyle yapsak yüklendi. Hadi. Hadi. Fazlası. Tamam, kabul et ve devam et diyorsunuz burada. Öylesine bir karakter yapın. Şuna basın arkadaşlar. Öylesine karakter yapmak için de. Şurada bir şey var. Ona basın. Bitti. Tamam. Adınızı koymanıza gerek yok. Misafir ol- oyun olarak oyna diyorsunuz ve hadi bakalım. Hadi. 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 Arkadaşlar başlıyor. Şimdi şurada tavuk var. Korku köpeği ve kartal uçtu. Afterverse. P K X'te şey bir şeyler işte. Kedi falan. Bu arada gizemler var. Haberiniz olsun. Çok güzel. Acayip güzel. Admin. Merhaba ben. Merhaba P K X'de hoş geldin. Nis. Hoş geldiniz. Bu arada istediğin kişi olabilirsin. Bu arada bunu kendiniz hareket ettiremiyorsunuz. Benim adım admin. Benimle gel. Tamam. Hadi nereye? Hadi. Çok heyecanlandım. Koşuyor bir de. Ay. Biliyorum canım. Ay. Kardeşimin P K X D için biletleri var. Tamam hadi geç. O hemen yanında. Tamam hadi. Çok yavaşmış. Ay niye dans ediyor? Biletleri almak için onunla konuş. Tamam. Admin pozisyonu hazır pozisyona geçti. Aha Nimda. Nimda'nın bir şey diyeyim, Nimda'nın bu arkasındaki vazo arkadaşlar kırık. Çünkü bir sefer spoiler gelmişti. O spoiler'da Nimda yeni yıl hazırlıklarını yaparken arka, e, şey e, vazo kırdı demişti. Sanırım o vazo bu vazo önünde duruyor bir de görünmemesi için. Gördük biz, içine girdik. Bak arkadaşlar içine girdik. Hadi dinleyelim bakalım ne diyormuş. Sizin burada be, be, ay sizin burada sizin burada bizimle olmanız harika. Bunu kendiniz hareket ettirebiliyorsunuz. İşte P K X'in ada, adası... Ay söyleyemiyorum. Çok heyecanlandım. İşte P K X D'nin ana adasına bilet. Keşfet, keşfetmekten çekinme. Git. <laughs> Ya okuyamıyorum arkadaşlar. Keşfetmekten çekinme. Gitmek istediğin tek Gitmek istediğinde tek yapman gereken dışarıdaki Sky'ı bulmak. Çok heyecanlandım, o yüzden okuyamıyorum. Gitmeyeceğim ben bir yere. Jenny ile mi konuşayım? Burada kıyafetleri giyebiliyor muyuz? Ben de bunların hepsi gerçek hesabımda var aslında. Niye heveslendiysem.
Bunları giyebiliyor muyuz bu arada? Basıyorum ama. Olmadı. Jenny ile mi konuşalım? Tamam. Bu arada yeni tarzı şahane. Selam selam. Ben Jenny. P K X D'ye hoş geldin. Gel beraber coşalım. coşalım. Kıyafetine bayıldım. Acaba bunun neresine bayıldın? Burada stilini seçersin ve kendi tarzında parıldarsın. Aa ve bunu al. Al bu hediyeyi. Ay gerçekten çok heyecanlandım. Ah ve bu hediyeyi al. Ah ve ah ve al bu hediyeyi. Sonra onunla konuşabilir ve ortalıkta fiyaka yapabilirsin. Ne? Anlamadım. Bu benim orijinal hesabımda yok. Ya giymek istiyorum ama kıyafet yeri yok. Şurası boş bakın. Giymiyorum. Burada ne var? Uuu, ev yapmışlar. Bayağı güzelmiş ya. Burada burada normalde yatak odası vardı. Bunu değiştirmişler. Ben bir YouTube'dan görmüştüm. Yani YouTuber'dan. Memnuniyet, memnuniyetle ben Xgamer ve buradaki özel ev sahibiniz olacağım. Burası benim evim mi? Adadan ayrıldığında P K X sakin olacaksın. Çok farklı bir ev inşa edebileceğinin garantisini veriyorum. Tamam. Lütfen bu mobilya parçasını hediye olarak kabul edin. Yeni evimizi düzenleyecek bir eşya. Tamam. Hadi. Orada. <laughs> Niye sevindiysem bu arada. Şimdi bir bakalım kiminle konuşabiliriz. Update Girl. Update Girl'ün yeni tarzı da. Eh işte bence o kadar da güzel değil ama. Neyse güzel. Bu arada buranın üst katı var. Nasıl çıkılır? Oraya bakarız. Aa bizim ana dünya arkadaşlar. Burada bizim ana dünyamız var. Bizim dünyamızı elimize alıyorlar arkadaşlar. Bir dakika. Ha yokmuş. Bir şey gördüm sandım da. Sonra ben Update Girl... Ay burada gözükmüyor. Ne yazma buraya kadar gelmek bir herkes geldim. Burada mesela Adrenalin dünyayı keşfetmek için bir sürü yol var. Tamam. Hadi al bir tane git oraya. Tamam. <laughs> Anlamadım. Bu arada normalde okuyabiliyorum. Ama çok heyecanlandım şu an. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz hadi. Getirin beni. Getirin beni. Sky'ın yanına götürttürüyor bizi. Biraz gezelim. Ben gezmek istiyorum. İlk şu tarafa bakalım. Arkadaşlar ben Sky'ın yanından bile geçmeyeceğim. Şuradan geçip gidelim. Şimdi şuralarda tavuk var diye duydum ben. Öyle biliyorum. Kaykayımızla bir gidelim. Burada ben tavuğun olduğunu nereden duymuştum. Arkadaşlar eğer varsa gerçekten. Hmm, burada değil. <gasps> Burada gerçekten Clotilde'nin yerini buldum. Ay düştüm. Bir dakika. Beni yeri götürün. Ama yeri diyorum, geri götürün beni. Ben oraya bakacağım. Clotilde var orada. Arkadaşlar Clotilde. Tavuk burada, tavuk buraya gelmiş ya.
Bilmiyorum, tavuk burada, tavşan. Bir de arkadaşlar ben bir şey var, ona bakacağım. Sonra onu orijinal hesabımda deneriz. Bir gizem daha var. Bakın bu. Küçük tavuk. Tavuk. Şuraları bir gezerim de burada bir şey yok diye biliyorum ben. Burayı hiç gezmedim. Ee, ben bir YouTuber'dan izledim. Ama e, arkadaşlar şöyle ki e, tamamını da izlemedim videonun. Ben diğer tarafları falan bilmiyorum yani. Şu bu tarafı biliyorum ama diğer tarafa şimdi bakacağız beraber. Ee, şöyle burada bir tane büyük kaya var. Bu arada yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı çıkacağız bir şekilde. Şöyle yapabilirim. Bakın şu kaya parçasının üstüne çıkıp buraya çıkıp buradan da bu ağaca atlar. Ağaçtan da şuraya atlarım. Nasıl çıkabilirim ki? Bakın burada giriş var. Buradan da girebilirim. Çok güzel olur. Baya güzel olur hem de. Burada aa buraya gideceğim. Bu çalık var. Burada kesin bir şey var. Kesin. Kesin bak ben size. Hadi bakalım. Aa! Aha. Kim bu? Arkadaşlar bu kim? Eve de giremiyoruz. Arkadaşlar bu tatil evine benziyor. Tatil ama ay sesim gitti. Şey güncellemesine gelen, yaz güncellemesine gelen evin kapısının aynısı. Ve bu kim? Sesim gitti bu arada. Bu kim? Ne diyor? Seviye kırk. İki nokta üstü ne alaka bu arada? Seviye kırk beş renk içip birleştirin. Bir de bu kim? Şey yapmışlar, soru işaretleriyle vurgu, soru işaretleriyle vurgulamışlar. Kim bu? Düşünelim de. Niye burada kedi var bir de? Arkadaşlar bu gerçekten kim ama? Bunu gerçek diyorum. Kim bu kedi? Bir dakika, seviye en son yirmi değil miydi? Bu arada ben yirmi seviye oldum. Onu söylemiş olayım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar şu üstte yukarıya çıkmak istiyorum. Bakın gerçekten dediğim yolla çıkabiliriz bence. Ben öyle düşünüyorum. Çok güzel mantık. İlk de buldum. Nasıl çıkabilirim ki ben oraya? Hmm. Arkadaşlar. Fikriniz var mı? Aslında bakın şimdiki. Nasıl yapalım? Buradan kaykayla buraya geçebilir miyiz? Ay bu arada gitti, bug oldu ha. Geri düzeldi de ben buraya nasıl çıkacağım? Şöyle yapalım. Tamam. Buldum. İnemiyorum ama. Ya of. Admin'in buglarından inemiyorum. Bakın arkadaşlar şu tuşa basıyorum. Tuşa iyi bakın. Basamadım. Dur bakın. Basıyorum olmuyor.
Ya olmuyor. İnemiyorum. Arkadaşlar beni indirir misiniz? Ya. Ağlayacağım ama indirin beni. Hadi. Ya. Orada ne var? Bir dakika, orada bir şey vardı. İndik bu arada da. Oradaki neydi? Bir şey var orada. Ay yanlış bastım. Bir şey var. Nereden atladık? Buradan atladık. Bir atlayalım. Orada bir şey var arkadaşlar. Orada bir yer var. Gördünüz mü? Çok hızlı geçiyor. Göremiyoruz. Evet ya, göremedik. Bu arada ben nasıl çıkacağımı buldum oraya. İlk önce buraya çıkabilirsem. Tamam, çıktım. Evet. Bravo bana. Sonra bu ağaca atlayacağım. Bu ağaca çıkmaya çalışacağım. Hadi. Şu, şöyle yan yana yan yana yan yana. Tamam, çok güzel. Şimdi oraya atlayabilir miyim? Hadi bakalım, hadi hadi. Atlayamıyormuşuz. Oraya nasıl çıkabiliriz arkadaşlar? Bana siz mantık verin. Ş- aslında şöyle de yapabilirim. Bir şekilde şu ağacın üstüne çıkmam gerekiyor çünkü. Hadi. Hadi. Ya olmuyor. Nasıl çıkacağım? Arka tarafta bir şey var mı? Buradan çıkabilir miyim? Aslında bak. Şuradan çıkabilirim sanki de. Bir dakika. Şu ağaçtan çıkabilirim arkadaşlar, buldum. Yolu buldum. Nasıl çıkacağım ben buradan? Arkadaşlar çıktım, şimdi buradan deneyeceğim. Hadi şuraya atlayabilirsek bu arada. İşte ya gitti. Atladım bu arada. Şuradan geçelim bir. Betko sen de bir çekil ya. Arkadaşlar yapacağız. Ya hadi. Olmuyor. Olmuyor ya, olmuştu ya. Of. Ben yapıp da geleyim mi? Ne yapayım? Şöyle yapsam. Buraya çıkamıyorum. Hadi şöyle yapalım. Arkadaşlar belki buradan çıkabiliriz niyetini ben buraya geldim. Buradan da nasıl biliyor musunuz? Ağaçtan ağaca atlayacağız. Ay ya. Bir dakika, bakın şimdi ne yaptığımı göstereyim ben size. Şu küçüğe geliyorsunuz. Buradan çıkın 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 çıkın. Hı.
Atla atla atla. Atlayamadınız. Baştan. Arkadaşlar ben bir saat uğraştım ama yol varmış. Niye söylemiyorsunuz? Yol varmış, yol. İçine koymuyorlar, dışına bir yerlere koyuyorlar. Ha şurada da bir şey var. Bir dakika, ilk oraya bakalım. Orada değişik bir şey var gibime geldi. Hem, en azından gitmenin yerini buldum. Ha böyle. Böyle bir yer varmış. İşte güzel bir şey var sandım. Ödül veriyor sandım. Sürpriz kutu sandım. Neyse bakın. İşte şuradan geçebiliyorsunuz yani. Çok basitmiş. Ben de babamla arıyordum. Orada bulduk işte. Buraya geliyorsunuz. Burada atlayın. Buraya da atlayın. Böyle ya böyle işte. Ama nasıl gireceğiz? Kapı nerede? Bir dakika, kapı bu tarafta mı? Arkadaşlar kapısı yok buranın. Ee, kapı yok mu? Ya. Ha varmış, tamam. Buradan da gelmenin yolu, hayır burada yokmuş zaten. Böyle. Aa, bir şey oldu bakın. Bu açıdan bakınca yok. Çok güzel parti alanı var. Deney yapıyorlar. Ne deneyi bu? Dokunabiliyor muyum? Hayır. Ya gidiyor. Tamam ben buraya gireceğim. Ya gidiyor oraya girince, tamam. Ya, çekemiyormuşuz. Ama arkadaşlar gayet güzel bir şey. Buradan süt içebiliyorsunuz. Bu ne diyor ya? Sen. Evet tamam. Arkadaşlar bir dinleyelim. Yeni gelen. Ben de. E ben de, ben de öyleyim. Bu arada ben yeni gelmedim arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ben parayla şeyler falan da bayağı alıyorum yani. Her güncellemede, her güncelleme olmasa bile alıyorum. Dur ben de o kıza diyeyim. Ben de. Ben de diyelim. Yeni gelen nasıl yazacağız bu arada? Onu? Ha. Ya gelen yok mu? Ha yanlış yazmışım. Yeni gelen. İnanacak mı bize? Biz bu arada gerçek diyorum yani. Benim çok zengin hesabım var. Senin olmayabilir Lezi Tukan. Adı biri. Çok güzel. Aa! Arkadaşlar burada bence Flickr var. Görünmez ama. Bakın. Flickr'ın bu. Şu da bilim yapıyorlar burada. Bir şey oldu. Telefondan değişik seslere göre o kim diyor? Kim? Aa, kim kim ya? Sen kim ya? Sen kim kardeşim? Sen o kim?
Bu arada bayağı klavyede hızlı yazıyorum. Sen okuyayım. Arkadaşlar birim var orada, kime diyor? Şuna mı diyorsan? Şuna diyor herhalde. Şu birisi var. Update görüyoruz zaten. Tamam arkadaşlar böyle ya. <laughs> Çok önemli yokmuş aslında buranın. Normal dünyaya nasıl gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar? Bir onu söyleyeyim bana. Tamam. Ben normal dünyaya gitmek istiyorum hacım. Nasıl götüreceğiniz beni? Hadi söyleyin. Böyle mi gideceğim? Ne diyor burada P K X? Ben buna bineceğim. Ha. Sizinle birlikte olmak ne güzel, ben Sky. P K X dünyasını keşfetmeye hazır olduğunu görüyorum. Şimdi tek yapman gereken uçağa binmek. Burada bayağı hızlı okuyorum. Az önce heyecandan hızlı okuyamadım. Yani normalde falan da okuyorum ben. Ya birinci sınıf değilim arkadaşlar. Bayağı büyüdüm yani. İkiyi de, ikiyi de geçtim. Geçiyorum yani. Orada eğlenin ve bolca arkadaş edinin. Ne diyor? Ana adaya çıkıp gitmek ister misin? Burada çıkıp gitmek ne ya? Bizi kovuyor musun? Evet diyorum. Bindik. Bu arada biz uçakta değiliz. Orası ana adaya gittik. Arkadaşlar. P K X D P K Şöyle yapalım. P K X O P K X O P K X. Çok güzel oldu. Şimdi yeni dünyamıza geldik. Evet arkadaşlar. Böyleymiş intromuz. Benim bugünkü videom bu kadardı. Bu arada bir dakika, ben bir seviyeye bakacağım. kırk seviye mi oluyor? Hayır, kırk seviye değil. Maksimum seviye ne? kırk seviye arkadaşlar. kırk seviye değil arkadaşlar. yirmi seviye. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. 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 Şöyle bir tane daha hoşçakalın yazalım. Bu arada bir sürü hoşçakalın dedim. Çünkü kötü olduğunu fark ettim. Sizin değil bu arada, kendimin. Yazamayayım ki. Şuraya ne yazalım? üç A sınıfı. Ben üç A sınıfındayım. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar.